İçinde H yüksekliğinde sıvı bulunan bir kabımız varmış. İp, esnek balon kap tabanındaki sıvı basıncı azaldığında e, çalışan basınç sensörü ve yukarıda da sıvıya duyarlı bir sensör varmış. Bu şekilde bir dengede bir denge durumundan bahsediyoruz. İki farklı grup ipin birer ucundan tutarak halat çekme yarışı yapacaklarmış. Yarışmanın kazananı sensör yardımıyla belirlendiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi birinci öncülde ne diyor? Birinci grup yarışmayı kazanırsa. Şimdi kardeşim birinci grup yarışmayı kazanırsa şu ip yukarıya doğru çıkacak. Dolayısıyla balonum aşağı inecek. Balon aşağı ineceğinden dolayı balonun üzerindeki basınç artar ve balon küçülür. Bunun yerine, yani hacmi azalan balonun yerine kim gelecek? Sıvı. Dolayısıyla sıvı yüksekliği ne olacak arkadaşım? Azalacak. Sıvı basıncı azaldığından dolayı basınca duyarlı sensör çalışır mı? Çalışır. Dolayısıyla basınca duyarlı sensör çalışır ifadesi doğrudur. İkincisi, ikinci grup yarışmayı kazanırsa sıvıya duyarlı sensör çalışır. Bu sefer tam tersinden alıyoruz canlar. Ne olacak? Yukarıya doğru çektiğimiz zaman balon yukarıya doğru çıkacağından dolayı üzerindeki basınç ne olur? Azalır. Üzerindeki basınç azalacağından dolayı şişer ve bir miktar sıvıyı yukarıya taşırır. Dolayısıyla bu zaman kim çalışır? Sıvıya duyarlı sensör çalışmış olur. üç. Yarışma esnasında ip sürekli dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket eder. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Sürekli diyor. Şimdi mesela birinci grup kazandığı zaman şuradaki F bir kuvveti daha büyük olur. İkinci grup kazandığı zaman F iki kuvveti daha büyük olur. Dolayısıyla burada dengelenmiş kuvvet yoktur. Dengelenmiş kuvvet olabilmesi için net kuvvetin ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Yarışma esnasında balonun içindeki gazın basıncı değişmez. O da değişir. Yukarı çıktığı zaman basınç azalır. Aşağı indiği zaman e, balon küçülecek. Hacmi küçüleceğinden dolayı da basıncı artar. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne olacak? bir ve iki olacak.